Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Selamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah bu dersin buraya kadar Kur'an-ı Kerim Elif Ba okuma kaidelerini, kurallarını tek tek öğrendik. Ve şu anda artık cümleleri okuma, öğrendiğimiz geridekilerin tamamını kavrama dersine geçmiş oluyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Bakın şu yuvarlaklar durak. Buralarda durak üzere duracağız. Yani e, cezmederek duracağız. Onun için durmayı öğrenelim. Burada her ne kadar bakın nunun harekesi olmuş olsa da burada e, ayet sonu ya da işte e, durak, tığ durağı mesela Kur'an okurken geldiği zaman duruluyor. İnşallah bu burada duraklarda durmayı öğreneceğiz. Hem de kelimeleri okumayı öğreneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. El insan, el insan, İnnel insane lefi husur. İnnel insane lefi husur. Ve kâlel insanu mâ leha. Ve kâlel insanu mâ leha. Halakal insane min alak. Burada durmayalım çünkü yuvarlak yok. Halakal insane min alakin. Halakal insane min alakin. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Ebrarun, el ebraru, Ebrarun. El ebrar. İnnel ebrara lefi naim. İnnel ebrara lefi naim. Ardun. El arl. Ardun. El arl. Ve izel ardu müddet. Ve izel ardu müddet. El ebteru. Huvel ebter. El ebteru. Huvel ebter. İnne şâni'eke huvel ebter. İnne şâni'eke huvel ebter. Beledün. El beledü. Hâzel beled. Beledün. El beledü. Hâzel beled. Ve hâzel beledül emin. Ve hâzel beledül emin. La uqsimu bihâzel beled. La uqsimu bihâzel beled. Ve ente hillun bihâzel beled. Ve ente hillun bihâzel beled şeklinde okuyoruz. Rabbim kolaylıklar versin, zihin açıklığı versin. Allah'a emanet olun. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.